Allah!
Aydır Allah!
Hak da Allah!
Aydır Allah!
Hak da Allah!
Aydır Allah!
Hak da Allah!
Aydır Allah!
Ey maşallah! Duyduk duymadık demeyin! Ey ahali! Ataman Bey'im geliyor! Beyim maşallah. Hoş geldin beyim. Eyvallah. Buyurun beyim.
Eyvallah.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Günkut.
Beyim.
Hayır mıdır kardeş? Neden susarsın?
Beyim. Ulak İmreova'ya giriş yaptı. Saadettin Köpek. Saadettin Köpek Moğollarla beraber işbirliği tutmaktadırlar beyim.
Günkut, sana mühim bir vazife vereceğim. Moğolların inine gideceksin. Tez zamanda gidip tez zamanda gelesin kardeş.
Eyvallah beyim. Emrin başımın gözün üstünedir beyim. Sen hiç tasa etmeyesin. Tez zamanda gidip tez zamanda geleceğim. Size.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Deniz Hatun.
Günkut'u esir almışlar.
Alplar! Hazırlanın, gidiyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kardeş, yettim kardeş.
Buradayım beyim.
Günkut kardeşim.
Eyvallah beyim. Eyvallah beyim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu
Ey maşallah beyime be.
Allahu Ekber.